Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Kullanacağım deste bu mezarlık destesi. Nihai Şampiyon Ligi'ndeyim. Anti atmaz umarım, hemen maçlara geçiyoruz. Evet, ilk rakibi buldu. Maç arama kısmında beni bayağı bekletti. Umarım anti atmamıştır. Şöyle şövalye ile başlayalım. Bakalım ne oynuyormuş. Nihai Şampiyon'da oynamamı isteyen biri vardı. O yüzden Nihai Şampiyon'da mezarlık oynuyorum. Madenci sesleri genellikle 1x'te bize vurmayı dener. 2x'te avantaj bize geçer. 1x'te o yüzden defans yapacağım. Roketi falan yoktur zaten. O yüzden yavru ejderi atabiliyorum arkadan. Eğer mezarlık oynuyorsanız cellat gördüğünüz yerde basmalısınız. Şövalyeyi atalım. Şövalyem herhalde öldürür orada cellatı. Tam burada varili atalım. Tekrardan defansa geçelim hemen. Mezarlık agresif oynanması gereken bir deste değil. Defans yapıp kontra atağa çıkmanız gerekiyor. Tekrardan yavru ejderiyle şöyle bir atak deneyelim ama cellat çok bozuyor beni. Özellikle 1x'te. Eyvah, kuleye atamadım. Keşke kuleye de atsaydım. Neyse, olur öyle arada hatalar. Rakip de zehir attı. Şöyle varil atalım. Evet, benim de evrimli şövalyem döndü. O yüzden burada kullanacağım. Hem sonrasında benimki atağa çıkacak. O yüzden ben karlı çıkacağım burada. Ve burada ben mezarlığı basacağım açık konuşmak gerekirse. Hemen bastım mezarlığı. Bir de zehir atalım şuraya cellata. Çok güzel vurduk ve güzel de defans yaptık. Ve tekrardan bir defans kuralım. Orada iki tane cellat var. Çok sıkıntı benim için. Cellatı varsa büyük ihtimalle kasırgası da vardır. Genellikle destlerde öyle oluyor. Mezarlığı bastım yavru ejderimi tanklasın diye ama olmadı. Tekrardan bir defans yatalım. Böyle zehirle cellatı orada öldürürsek güzel olur. Rakip de madenci zehir yaparak vurmayı deniyor sürekli. Mezarlıkla kart toparlamadan saldırmak doğru değil, o yüzden sürekli arkadan çıkacağım.
Bir an cellat zehire girmeyecek sandım. Şuraya bir evrimli şövalye. Bir varil. Ne dedim size? Cellat varsa kasırga da vardır. Mezarlığı bastım burada. Çok güzel. Mezarlık çok fazla vurdu. Hasarda da öne geçmeyi başardık. Rakip şimdiden iyi oyundu diyor. Ve maçı salmamış. Gerçi salmasını da bekleyemeyiz. Bir mezarlık atalım. Yanlış oldu biraz ama vuracaktır her türlü. Evet, ilk maçımızı gayet güzel bir şekilde kazandık. Hemen diğer maça geçelim. Evet, bir diğer rakibi buldu. Şöyle şövalye atarak başlayabiliriz. Ya rakip kıvılcım oynuyorsa benim için bayağı kötü aslında. Veya tazı, ikisayı vesaire. Aa, rakip de mezarlık oynuyor. Benim işime gelir bu. Ben mezarlıkçıyım bir de. Yani yenme ihtimalim çok yüksek. Şöyle mezarlığa karşı ana kulemi açabilirsem bayağı aslında rahatlarım. Mezarlıkta mezar taşını kulenin arkasına atarsanız tam buraya hiç hasar yemeyebilirsiniz. Bir sonrakini öyle yapacağım. Evrimlisini hızlı bir şekilde döndürmek istiyorum. Yavru ejderi de buradan atmıyorum. Köşeden atıyorum ki kasırga ile ana kulesini açmasın. Evet, rakip yanlış attı yalnız fark ettiyseniz. Pek tecrübeli bir oyuncu gibi durmuyor. Bir de çok agresif oynuyor fark ettiyseniz. Yani yenebileceğim bir maç bence. Hele böyle bir oyuncuya yenilirsem üzülürüm. Çok agresif oynuyor çünkü. Bir de yanlış oynuyor. 1x'te büyük büyü falan attı. Üstüne varil de çıktı. Küçük büyüsü elinde tutması gereken bir kart. Hemen mezarlığı bastım. Evet, köprüde kesti. Bak bu zekiciydi. Köprüde kesmesini beklemiyordum böyle birinden. Son iksirimle eyvah eyvah. Adama laf ettik, şu an kulemizi alıyor. Tamam, maçı çevirebiliriz. Fazla geride değiliz. Attığım mezarlık agresifti. Kasırgayla alan hasar vurabilirdim belki. Şu ana kulemi açabilirsem aslında bayağı rahat ederim. Bir deneyeceğim hatta.
Hadi ya, alan hasar vuramadık orada. Eğer vursaydık maç bizdeydi. Bir barbar varili hemen. Zehiri atalım, kart toparlamasın. Defansta mezar taşıma güveniyorum. Veya en kötü kart atarak kart toparlarım. Evrimli şövalyeyi atalım. Mezarlık basarsam kart toparlayıp bana saldıracak. Gerek yok. Kasırga ile alan hasarı verelim. Ben orada boşuna mı kart attım? Kart toparladı, saldırıyor. Bu hiç iyi olmadı bizim için. Zaten gerideydik hasarda, daha çok geriye düştük. Düz mantık kurarsak zehri elinden çıktı. Öne geçmek için şöyle bir mezarlık atabilirim. Ve yine köprüden kesti. Yani şu an maç kötüye gidiyor benim için. Bir zehir atalım buraya. Tamam. Mezarlığı burada basıyorum. Kasırga ile çekelim şöyle şövalyeyi. Mezarlık belki biraz vurur. Ya hiç vurmadı ya. Kötüye gidiyor bayağı. Burada yakaladık yakaladık, yoksa maç biter. Hadi mezarlık. Bak vurmadığı yetmiyor, bir de rakibin ana kulesini açacaktı. Son bir mezarlık şöyle. Haydi mezarlık, vurman gerek. Yok ya, bu maç burada gitti. Güzel oynadık ama başlangıçta attığım mezarlık çok agresifti. Sırf ondan dolayı kaybettim, yoksa kaybetmezdim bu rakibe karşı. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi buldum. Umarım şöyle bu videoyu karlı bir şekilde bitirebilirim. Şöyle şövalye ile başlayalım. Yani rakip kıvılcım oynarken rakip bir arkadan kıvılcım atarsa ben de şövalye basarsam rakibe 3 iksiri hediye etmiş oluyorum. Maça kötü başladık yani. O şövalye benim çok işime yarayacaktı.
Evet, yavru ejdere izin de vermedi. Şu an çok iyi bir atak yapıyor. Kıvılcıma vurur musun lütfen? Çok güzel. Yani temiz savunduk ama rakibe 3 iksiri hediye vermem benim için kötüydü. Kıvılcım eşleşmelerini de genellikle kaybeden biriyim ben. Mega Minyon'un dönmemiştir. O yüzden yavru ejderiyle atak başlatıyorum. Evet, şu an Mega Minyon döndü büyük ihtimalle. O yüzden mezarlık basmayacağım. Keşke bassaymışım. Şöyle buz büyücüsü atalım. Agresif bir atak geldi rakipten. Bir de varil atalım oraya. Evrimli şövalye savunup atağa çıkar. Burada mezarlığı basıyorum. Rakibi savunduk, üstüne atağa çıktık çünkü. Yaş cadına. Evet. Oyun şu an bizim için hiç iyi değil. Oyun direkt antiye atmış bize. İyi ki domuzcuklar fazla vurmadı. İyi yanından bakarsak. Şöyle bir varil. Şövalye vursun. Bir de şövalye atalım oraya. Hasarda yine geriye düştük. Zehir atarak öne geçmem gerekiyor sürekli. Mezarlık basmayacağım yaş cadısı çıkana kadar. O yüzden kontrollü oynamaya devam edelim. Kontrolü elden bir kere bırakırsam maç %100 gider zaten. Kart toparlasam bile saldıramıyorum. Çok kötü bir şey. Evet, zehiri atalım. Böyle zehir ata ata öne geçmem gerekiyor. Bir de varil attım oraya. Hemen evrimli şövalye. Ana kule açılır mı? Çok güzel. Mezarlığa hala basmıyorum. Kontrolü bırakmayalım dediğim gibi. Zaten bana anti rakip. Şöyle bir zehir hemen vuralım. Böyle böyle hasarı kapatacağız artık.
Tahmin etmiştim yaş cadı basacağını ama. Buz büyücüsü itiş. Mini Pekka vurdu son anda, şaka gibi. Garip bir şeyler denedim. Yok, bu maç burada biter bence. Güzel oynadık ama rakibin anti olması işte bayağı sıkıntıya düşürdü beni. Yani işte kupa videolarını ben bu yüzden çekmiyorum. Anti gelme olanağı çok yüksek oluyor ve bunu oyun bilerek yapıyor. Ben video dışına tekrardan 1700'ün üstüne çıkmayı denerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.